GX Arda'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda yine çok efsanevi, çok çılgın, bir o kadar da elmas harcayacağımız bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bu videoda arkadaşlar efsane paket challenge yapıyoruz. Daha fazla bu tarz video için aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı da beğenmeyi unutmayın kanalımızı seviyorsanız. Öncelikle bir sıradan paketimiz varmış. Bunu hemen bir açalım arkadaşlar. Beleş olan her şey güzeldir aga. Şöyle açtık bakalım. Evet güzel. Bu Mohawk'ı bir açsak güzel olur. Çünkü karakterimin gücü falan yok. Evet bugün maç oynuyoruz ve kaybettiğimiz her ama her maç için geliyoruz. Buradan efsane bir paket açıyoruz. Ve 150 elmas gerçekten çok ama çok pahalı ve ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bu videodan sonra fakir de olabiliriz. Elmaslarımız bitebilir. 3 maç yapacağız. Ve bakacağız. Yenersek arkadaşlar ki umarım yeneriz. Yoksa içimiz sıkıntı. Bir çarkımız varmış. Hemen bir reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar reklamımızı izledik ve şöyle çarkımızı bir çevirdik. Hadi bir paket ve gelsin. Ya da ne geliyorsa gelsin arkadaşlar. Ama buradaki efsanevi şeyi gerçekten çok istiyorum. Geliyor mu? Aga geliyor bence. Hadi. Tamam geliyor bakın geliyor. Geliyor hadi. 306 tane bilet gelseydi çok güzel olurdu ya. Gerçekten bilete de bayağı ihtiyacımız vardı ama yetenek paketi hiçbir işime yaramayacak. Ya yarayabilir, güzel şeyler çıkabilir ama. Yani robot bu karakterlerin hiçbiri zaten bende yok aga. Yani boş yere verdin oyun. Masamo bizi kandırdı arkadaşlar. Neyse bir de bir maçın oyuncusu varmış. Bunu da bir hemen oynayalım. Biliyorsunuz arkadaşlar biz beleş olan her şeyi oynarız aga. Böyle bir 2'ye bastım. Ben hep 2 ile başlıyorum. Bunu da bilmiyorum aga. Bir de bir 1'e basalım. Tamam güzel bak. Burada hiç şansım yok ama arkadaşlar. Gerçekten hiç şansım yok. Güzel bir tane daha geçtik. Bir tane daha 1'e basacağım. Hadi bak bak burada geçelim tamam. İlk barajımızı geçtik ve şöyle bir 5 diyelim. 4 dedik lan 5 yok ki. Bir tane paket. Bir daha 4 dedim ve kırmızı kart. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Evet ilk defa bir de 1'e basıyorum bakalım. Bir daha vermezdir. Evet. Şimdi 3'e basıyorum arkadaşlar. Tamam. Bir daha 1'e basıyorum. Evet kırmızı kart geldi. Yapacak hiçbir şey yok maalesef. Bir reklam izleyip geliyorum. Evet dostlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir buz top aldık. Evet. 2'ye bastım hadi bakalım. Kostüm paketi. Bu kadar yeter arkadaşlar. Alıp gidiyorum aga. Vallahi bak riske gerek yok arkadaşlar. Zaten pek bir şansımız yok burada.
Kostüm paketimizi açalım. Şöyle bakalım. Maceracı forma yapmamız biraz iyi oldu. Ona koleksiyoner paket. Bundan güzel şeyler vermiyor arkadaşlar. Hadi efsane bir şeyler ver. İskelet adam verdi. 18 tane kartımız kaldı. 17 tane kalmış pardon arkadaşlar. Karakterleri de bir bakalım. Yükseltme falan. Ha, bunları yükseltmeye gerek yok. Bayağı da bir yetenek birikmiş. Bunları da kullanıp veya satarım. Evet, şimdi challenge'ımıza başlıyoruz arkadaşlar. Hız kesmeden ilk maçımıza gidiyoruz. Gerçekten çok ama çok riskli olacak. Çünkü eğer kaybedersem 150 elmas. Gerçekten çok fazla para demek aga, 150 elmas. Ve ben bunları sadece reklam izleyerek, maç kazanarak ve bileğimin hakkıyla kazandım. Ve harcamasını aslında biraz da istiyorum arkadaşlar. Çünkü bir sıkıntımız var biliyorsunuz ki. Karakterlerimiz az hesapta, efsanevi yok. Onun için de paketlere de ihtiyacımız var bir bakımdan. Yani hem istiyorum hem istemiyorum gibi. Ama elmaslarımın gideceğine de arkadaşlar üzülmüyorum değil. Tabi sonuç olarak o kadar elmasımız gidiyor aga, kim üzülmez ki? Evet lan, oha yeniliyoruz mu lan? Oğlum Mert. Mert oğlum bak. Mert oğlum bak. Hop şöyle bir tane yazacağım lan sana. Hop gel lan. Hayır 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 hayır. Aga senin ben şansına ya. Şöyle bir tane. Lan oğlum bunu çıkarttı ya. Neyse Allah'tan bunu attık da. 3 oldu, gerçekten çok riskli arkadaşlar. Yapma be. Neden? Neyse beleşe bir gol yedik arkadaşlar maalesef. Ama şunu yazdık, 4-3 oldu. Gel bak golü izle arkadaşlar. Golü aga olmadı. Aşırtma güzel bir gol atacaktım ama bu yer. Bunu yiyeceksin oğlum, gel şöyle. Lan oğlum bak hop. Hadi gol olsun, olmadı maalesef. Aga yenileceğiz ha. Lan. Lan oğlum Mert. Hemen şöyle bir taktikle bir gol attık. Tamam güzel güzel. Ama adamın 4 tane gücü var, ne yapıp yapmayacağı hiç belli olmaz. Mert diye adam. Hadi ve mükemmel bir aşırtma golü. Topu da şöyle bir göz gizleyelim arkadaşlar. Bakın hop. Lan şaşırmadı ya aga be. Aga gel şöyle lan. Lan oğlum hayır hayır, top önüme düşsün. Ya top önüme düşmedi. Evet yazdık bakın arkadaşlar, bu maç böyle çevrilir. Şimdi izleyin izleyin. Oo adam güzel deneme ama. Aga 4 seviye. Aga fişimizi çekti adam. Kaybettik arkadaşlar. Gitti 150 elmas.
Arkadaşlar adam son dakika 150 elmas basarak, 150 elmas diyorum pardon, benim de aklım orada kaldı. Arkadaşlar adam son dakika çift gol bastı ve bizi yendi. Gerçekten çok beleş bir mağlubiyet. Ben bunu kendime yediremiyorum. Neden? Niye? Çünkü biliyorsunuz ki elmaslarımız gidecek ama sizler için değer arkadaşlar. Sizler için efsanevi paketi açıyorum ama <laughs> ellerim titriyor çünkü o maçı yenilmememiz gerekiyordu ama olan oldu bir kere. Maalesef açıyoruz paketimizi, bakalım, hadi bakalım. Robotnik verdi. Kabile şefi, gladyatör ve maceracı da forma verdi. Güzel. Bu formayı alsak güzel olurdu da aga çok da bir şey vermedi yani. Bu Robotnik'i falan bari bunları yakın bir tarihte açacağız gibi görünüyor. O zaman bir maç daha atalım ve maalesef elmaslarımız, bu maçı da yenelim ki elmaslarımız bitmesin arkadaşlar. Elmaslarımız yoksa bitecek. Bitmemesi için ben elimden geleni yaparım. Ciddi söylüyorum arkadaşlar. Evet. 1239 1239 Emirhan mı nasıl okunursa bilmiyorum. Gel bakalım Emirhan. Kimsin oğlum sen? Şöyle Emirhan kardeşimiz derken Emirhan ne oluyor oğlum? Sakin ol. Hızlı başladın ha. Hızlı yaşayan genç ölür arkadaşlar. Bu da bizim bir lafımız. <laughs> Bunu da bir yere yazın. Alın, ne yapıyorsanız yapın bu lafı da. Lan oğlum konuşmayı unuttum arkadaşlar. Ben bu aralar biraz konuşmayı unutuyorum. Okuldandır herhalde. Evet, GX ailesi. Bu arada kanalın ismini, evet, boş kaleye atamadan benim mallığım. Evet. Attık sonunda lan. Bu arada GX Arda beğeniyor musunuz yoksa değiştirip başka bir şey de yapalım mı, yorumlara yazın. Yani ben GX seviyorum. GX bizim adımız, ailemiz olsun GX ailesi. Böyle GX bir topluluğumuz olsun. Eğer ileride kanalımız büyürse, şu anda 23 aboneyiz ve biraz kanalımız büyümüyor bu aralar arkadaşlar. Bu da kanalımıza bir sıkıntım var. Nedir bilmiyorum. Kanalımız büyümüyor ve ilerlemiyor. Videolarımız da izlenmelerimiz düşmüş. İnşallah bu videodan sonra toparlanmaya geçer. Seri bir şekilde her gün, haftanın her günü video atıyorum bu aralar. Abone olmayı da unutmayınız arkadaşlarım. GX ailesi. Hadi GX ailesi bu maçı yenelim ve elmaslarımız gitmesin. Evet, güzel güzel 4. Bu maç her türlü bizde. Yine de şöyle kalsın. Evet, dediğim gibi beğeniyor musunuz arkadaşlar kanalımızın ismini ve kanalımız bu aralar ciddi bir bayılttık adamı. Lan hayır ya. Aga be. Adamı bayılttım ama olmadı. Neyse şöyle bir alttan. Evet, bunu aldık arkadaşlar. En azından <laughs> elmaslarımız, paralarımız biraz da cebimizde kalıyor bu videoda. Ama üzülmedim arkadaşlar. Çünkü zaten paket açmamız gerekecekti. Efsanevi karakterlere de ihtiyacımız var abi. Nedir oynadığım karaktere bakar mısın? Kurban oldum. Fakir karakter.
İyi ki bu maçı yendik GX ailesi. Elmaslarımız da cebimizde kalıyor. Bakalım şöyle bir şey gelsin. Evet. 12. seviye olduk bu videoda da. Bakalım ödüllerimiz neler. İnşallah güzel bir şey verirsin. Hadi bakalım geliyor 1000. Ya yetenek paketi verme artık. İşime yaramıyor. Çünkü çok yeteneklere basmak için çok para ve elmas istiyor. Ve verdiği karakterlerin hiçbiri. Sıfırı bile bende yok. Bu genç yıldız var. Onu da oynayıp ne yapayım ben yani. Bir de böyle bir şey de var da neyse. Bakalım video sonunda kaç elmasımız kaldı? <laughs> Hayır, 289 elmasımız kalmış. Çok fazla elmasımız vardı. Evet GX ailesi, bir videonun da sonuna geldik. Gerçekten ben çok ama çok eğlendim. Biraz da üzüldüm elmaslarım gittiği için ama sizler için değer. Yeni bir videoda görüşmek üzere.